Dur, dur, dur. Ya bunu her yerde seyrediyorsunuz değil mi? Evet, her yerde yayınlanıyor. Fakat o kadar iyi ki yayınlamamazlık yapamıyoruz. Yani çok iyi, çok iyi. Ve Erol abi çok iyi, Erol Büyükburç. Yani bu kadar mı anlamazsın ya o ne olduğunu? Görelim.
Sevgilim, varsın sabah da olmasın.
Kızın kafası takıldı şeyine, düğmesine.
Dur!
Gözlerine bakar.
Ya her gelene de maymunluk yapılmaz ki işte, Allah acısını çıkarır bir gün yani, olacak gibi değil.
Saçı takıldı, saçı. Bu yaka Tabii ama Bilal'dan o kadar güzel ki.
Böyle bir ıstırap yok. Böyle bir ıstırap yok ve Erol Büyükburç hiç farkında değil. Hiç farkında değil. O kadar mutlu ki ay bu kız da sürekli göğsüme yatıyor, anlayamıyorum. Yoksa eski yıllar bu kadar hızlı mı geri dönüyor filan yani. Acayip, görelim.
Bak bak devam, bak aşağısına inecekler.
Hislerim coştu. Bu hayat senden önce inan pek boştu. Coşup taşamıyordum, canlıydım, yaşamıyordum. İsmin dudaklarımda bir alev oldu.
Bak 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 aşağı inecekler.
Çocuk da yardım etmiyor ya.
Yaka yaka yanarak kalbime doldu. Sevilen ve sevensin benim yıldızım sensin.
Aa, Erol Büyükburç kilitlenmiş orada.
O
Devam, devam.
Bu kadar güzel bir şey olamaz.
gözlerine bakarken sevgilim,
Evet ya. Allah kahretsin.
Hayır canım.
Ay.
Hadi canım.
Ay yazık ya.
Gece güneş doğmasın, saçlarını okşarken sevgilim, varsın sabahta olmasın.
Vah vah vah.